Mototaş'tan herkese merhaba. Ben Burak Cankesen. Bugün motosiklet yağında hangilerini tercih edeceğiz bunu konuşacağız. Motosiklet yağı tercih ederken birçok iş makinelerine, otomobillere, araçlara üreten yağ firmaları vardır tabii ki ama biz aralarından yağ tercihini yaparken motosikletlerimize uygun olan yağ tercih edeceğiz. Yarı sentetik ve full sentetik yağımız e, aralarındaki fark düşük C C küçük motosikletlerde, scooterlarda kullanmış olduğumuz yağlarda yarı sentetik kullanıyoruz. Yüksek devirli ve büyük motosikletlerimizde de full sentetik tercih yapıyoruz. Yağ bidonlarının üzerinde belirtilmiş olan numaralar, rakamlar on kırk olarak adlandırdığımız yağ vardır mesela. on yağın kalınlık seviyesidir. kırk dediğimiz bölümde ısı değerini belirler. Ona göre de tercihimizi yaparız. Mevsimsel geçişlerde farklı kullanabiliyoruz. Kışın mesela düşük C C motosikletlerimizde yarı sentetik on kırk kullanabiliyoruz. Yazın yüksek devirli kullanılan motosikletlerimizde on beş elli ısıya dayanıklı ve aşınmayı önleyecek yağları tercih edebiliyoruz. iki T ve dört T olarak ayrıştırılmış olan motosiklet yağlarımızı iki T iki zamanlı araçlarda, yani motosikletlerde, teknelerde, crosslarda, ağaç kesme motorları bunlarda kullanılıyor iki zamanlı yağları. dört T yağımız da yeni nesil bütün motosikletlerde dört zamanlı olan scooterlarda, vitesli, cross, arazi hepsinde seçeneklerde kullanılabilir. Umarım bilgiler faydalı olmuştur. Motosikletinize doğru bir tercih yaparsınız yağ kullanımı yaparken. Bakımlarınızı aksatmayın, motosikletlerinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.